Diyebiliriz ki Duha suresini böyle sıksak takattür edip damlayacak şey, başımıza sıkıntılar gelebilir. Beşer şaşar. Rabbimiz bizi hiçbir zaman bırakmayacak. Hiçbir zaman terk etmeyecek. O hiçbir zaman bize darılmayacak. Merhabalar efendim, bu programımızda Duha suresini inşallah işleyeceğiz. Belki büyük ihtimalle bu programda bitiremeyiz. Belki birkaç videoda ancak üzerinde durabiliriz başından sonuna kadar. Bu sure üzerinde başka bir vesileyle konuşurken inşallah üzerinde dururuz demiştik. Niçin Duha suresi? Çünkü Duha suresinin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin psikolojisine bakan, ona doğrudan hitap eden ayrı bir yönü var. Bu manada aynı sözleri sarf edebileceğimiz başka ayet-i kerimelerde, surelerde var elbette. Fakat bu e, üzerinde birazdan duracağız. Hakikaten Peygamber Efendimizin böyle e, yüreğine su serpen, ona böyle ümit, onu ümitle gönlünü dolduran bir yönü olduğu için ve elbette aynı hususlar bizim için de geçerli olduğundan, olduğuna inandığımızdan ötürü İnşallah bu sure üzerinde duracağız, durmaya başlıyoruz. Malum olunduğu üzere Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kırk yaşlarındayken işte o mağaraya gidip geldiğinde artık son gününde, son demlerinde ki o vaktin Ramazan ayı olduğunu sonradan öğreneceğiz. Hatta Kadir Gecesi'ne tekabül ettiğini, denk geldiğini daha sonra öğreneceğiz. Hazreti Cebrail geliyor ve orada bir ilk buluşma gerçekleşiyor. Peygamber Efendimiz açısından fevkalade sürpriz bir buluşma oluyor bu. Orada ilk ayet-i kerimeler nazil oluyor. Sonra işte malum herkes çok iyi bildiği için, şu anda konumuzda o olmadığı için geçiyoruz. Aradan belki birkaç ay geçiyor. Başka ayetler, sureler nazil oluyor. Mesela Müzzemmil suresi nazil oluyor. Müddessir suresi nazil oluyor. Fatiha suresi nazil oluyor. Bir iki birkaç sure daha var. Fecir suresi nazil oluyor. Bu sure yani Fecir suresi nazil olduktan sonra artık bir müddet geçmiş oluyor. Tam o zaman aralığını bilemiyoruz. Birkaç ay diyelim. Yani on sure nazil oluyor. Sonra vahiyde bir kesinti meydana geliyor.
Gelen vahiy gelmemeye başlıyor. Gelen Cebrail aleyhisselam o gelmelerine ara veriyor. Semanın kapıları açılmışken, tabii ki mecaz olarak söylüyoruz, ve oradan sağanak sağanak vahiy yağmaya başlamışken Allah Teala son bir defa daha dünyadaki insanlarla konuşmaya başlamışken konuşmayı durduruyor Cenab-ı Hak. Vahiyde bir kesinti, bir inkıta meydana geliyor. Bunun, bu sürenin birkaç gün ile kırk gün kadar sürdüğünü söylüyor tefsirler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğrudan şu kadar gün, şu kadar gece vahide bir kesinti meydana geldi demediği için, bu ve buna benzer bir rivayet ol-, olmadığı için tam olarak bilemiyoruz süreyi. Birkaç hafta gibi geliyor sanki insana ama Allahu alem. Tabi bu arada Peygamber Efendimizin çok üzüldüğü ve bu üzüntüsünün davranışlarına yansıdığı belirtiliyor, anlatılıyor. Çünkü böyle bir yeni bir vazife başlamış. Allah Resulü yeni bir böyle bir buğdun insanı haline gelmiş, öyle diyelim. Allah onunla konuşurken o da gelen vahyi, ayet ve sureleri vahiy katibi arkadaşlarını çağırıp onlara söylerken, inanan inanmayan herkes ne oluyor böyle falan derken adeta bu sefer artık Peygamber Efendimiz arkadaşlarını çağıramaz oluyor. Yeni gelen ayetler ve sureleri okuyamaz oluyor. Çünkü yeni bir ayet, yeni bir sure gelmiyor. İşte bu arada tabi Efendimizle beraber inanan insanlar da üzülmüşlerdir. Ne olduğunu anlamaya çalışmışlardır. İnanmayanlar da bir şaşırma yaşıyorlar, bir şaşkınlık yaşıyorlar. Hatta elbette tabii ki o e, Peygamber Efendimizin o asr-ı saadetin ilk dönemlerine baktığımız zaman belki de onların da henüz böyle daha Müslüman olanları böyle görmezden geldikleri, böyle alaya aldıkları bir o süreçken, daha belki daha sonra işkence fasılı başlayacak, daha sonra işi azıtacaklar, büyütecekler, artık Müslümanlara hayat hakkı tanımayacaklar, on üç yıl sonra bir hicret gerçekleşecek. Tabii onlardan çok önce, vahiyin başlamasından birkaç ay sonraki bir zaman aralığını konuşuyoruz. O inanmayan insanlar tabii bu mevzuyu dillerine doluyorlar. Ve o müşrike, o kadınlardan bir tanesi Peygamber Efendimiz'e ağır bir hakaret ediyor. Ne oldu diyor, şeytanın seni diyor bıraktı herhalde, terk etti herhalde, sana darıldı herhalde, bak artık gelmiyor diyor.
İşte bunun üzerine on birinci sure olarak Duha suresi nazil oluyor. Surenin yorumuna geçmeden önce şu hususu belirtmeliyiz. Niçin böyle bir vahiyde acaba inkıta meydana gelmiş olabilir? İnsanların psikolojisine bakan en başta Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem, onunla alakalı acaba ne olabilir? Niçin böyle bir şeydir? En güzel yorum olarak şunu ifade edebiliriz. Burada evet bir inkıta meydana geldi. Bu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vahye olan iştiyakını, arzusunu tetiklemek içindi. Onun bu mevzuda aşkını, şevkini, arzusunu, hevesini daha da artırmak içindi. Zirveye doğru çıksın içindi. Böyle bir boşluktan sonra tekrar başlayınca Peygamber Efendimizin o inşirahını, o psikolojisini düşünmeye çalışalım. Ne kadar morali düzelmiştir. Ne kadar mutlu ve mesut olmuştur. Bu arada şunu söyleyelim unutmadan. Lütfen hepimiz bu sureye şimdi de daha sonra da kendimiz mütalaa ederken de sadece bu sure bana nazil oldu diye okuyalım. Bu mevzu aslında bütün Kur'an'la alakalıdır. Şunu söylerler hep. Kur'an-ı Kerim'den azami derecede istifade etmek istiyorsak bunun yolu Kur'an'ın her ayetinin bana teker teker, ferden ferda, her birerlerimize nazil olduğu şeklindedir. Ben Kur'an okurken bu Kur'an-ı Kerim bana nazil oldu demeliyim ve her ayetin üzerinde o şekilde durmalı. Onu ona göre anlamaya çalışmalıyım. Siz de yalnızken teker teker te, yalnız olarak bunu bu şekilde yapmaya çalışmalısınız. Bunu başarabildiğimiz ölçüde Kur'an-ı Kerim'den istifademiz muhakkak daha fazla olacaktır. Ama özellikle bu sure. Birazdan biraz daha ne demeye çalıştığımız inşallah anlaşılacak. Bunu bu şekilde bizzat bana nazil oldu diye anlamaya çalışırsak o zaman bize de çok güzel şeyler söylediğini bu surenin inşallah daha net bir şekilde görebileceğiz. Evet, Peygamber Efendimizin peygamberliği başladı. Birkaç ay sonra, birkaç hafta sürecek, Allah bilir bu su süreleri, bir inkıta, bir kopukluk meydana geldi. Peygamber Efendimizin Vahye olan, ayetlerin nüzulüne olan, Allah'ın konuşmasına olan, Hazreti Cebrail'in ziyaretine olan aşkı, şevki iyice arttı, zirve yaptı ve vahiy tekrar kaldığı yerden devam etmeye başladı. Ve ilk gelen sureye Cenab-ı Hak ve duha diyerek giriş yaptı. Ve duha. Oradaki vav, kasem vavı derler, yemin vavıdır. Bizler de Türkçe'de e, vallahi diyoruz ya, o da oradan geliyor aslında. Allah'ın adına, Allah üzerine yemin ettiğimizde biz vallahi diyoruz. İşte oradaki vav yemin ifade eder ve duhanın manası o yüzden meali duha vaktine yemin olsun şeklindedir. Duhaya Cenab-ı Hak yeminle başlıyor. Duha vakti malum olunduğu üzere güneşin doğmasından kırk kırk beş dakika sonra başlayan ve güneşin tam tepede olduğu, bizim öğle namazının e, vaktinin girdiğini anladığımız o vakitten de kırk kırk beş dakika öncesinde biten o zaman aralığıdır. üç dört saat diyesim geldi ama tabii bu e, gündüzün e, uzunluğuna veya kısalığına göre elbette değişir. Yaza göre, kışa göre değişir. Bu, bu vakte Cenab-ı Hak yemin ediyor. Ha, Kur'an-ı Kerim'de yeminler vardır. Ayrı bir tefsir usulüne ait bir konudur bu. Merak edenlerimiz özel bu konuyla alakalı bilgi edinebilirler. Zaten e, bilenlerimiz de çoktur. Cenab-ı Hak geceye yemin eder, gündüze yemin eder, güneşe yemin eder, aya yemin eder, kendi üzerine yemin eder, Efendimizin üzerine yemin eder, değer verdiği, kıymetli olan şeyler adına Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de yemin eder. Biz niçin yemin ederiz? Karşımızdaki muhatabımızı ikna etmek için. Yüzde yüz bize inansın diye, değil mi? Yeri geldiğinde bazen yemin ederiz. Ha, Cenab-ı Hakk'ın yemin etmeye ihtiyacı var mı? Elbette yok. O sözünü söyler, inanan inanır, inanmayan inanmaz. Ama hani tenezzülat-ı ilahiye ila ukulül beşer derler. Kur'an-ı Kerim aslında bir e, ilahi bir tenezzül. Yani Cenab-ı Hak bizim aklımıza, anlayışımıza bir tenezzülde bulunarak konuşmaktadır. O yüzden de bizim metodumuzu kullanır. Mesela bizim, yani insan olarak kullandığımız bir dili seçer Cenab-ı Hak. Arapçayı seçmiştir en son. Onunla konuşur. İsteseydi hiçbirimizin anlamayacağı bir dille de konuşurdu. Ama o zaman maksat hasıl olmazdı. İşte o yüzden Cenab-ı Hak bir tenezzülde bulunuyor. Bizim anlayabileceğimiz bir dille konuşuyor. Bizim böyle insanlar olarak kullandığımız konuşma metotlarını kullanıyor. İşte onlardan bir tanesi de yemin. Cenab-ı Hak ve duha diyor ve o kopukluktan sonra sözlerine ilk öyle başlıyor.
Duha vaktine yemin olsun. Hani o duha vakti üzerinde durduğumuz gibi güneş doğmuştur. Henüz daha tam tepeye gelmemiştir. Isı ve ışığıyla yavaş yavaş o nereye, dünyanın neresine vuruyorsa o vakitte, burada da aslında şu anda duha vakti, oraya böyle vurur ve ısısını, ışığını artırarak devam eder. Henüz daha tam sıcak, en sıcak vakte gelmemiştir. Işığını en çok böyle vurduğu vakte gelmemiştir. O öğlen vakti ve öğleden sonra olacaktır ama henüz o vakitlerde daha gün, şöyle de diyebiliriz, daha yeni başlamıştır. Uzun bir gün vardır aslında. İnsanlar o kendilerine lütfedilen, bu arada her bir gün bize bahşedilen yeni bir fırsattır. Rabbimizin rızasını elde etme adına bize verilmiş bir yirmi dört altındır ta öbür günün aynı vaktine kadar. O yirmi dört altını en güzel bir şekilde değerlendirmek gereklidir. Allah hepimize nasip etsin deyip devam edelim. İşte o vakitlere Cenab-ı Hak yemin ediyor. Duha. Velleyli demiyor mesela. Öyle de diyebilirdi. Geceye yemin olsun diyebilirdi. Birazdan ona benzeri gelecek. Ama burada sözü öyle başlıyor. Ve duha. Yeni böyle ışıklarını böyle yeni yeni saldığı, yeni yeni ısıtmaya başladığı o zaman aralığı, o duha suresi, duha vaktine yemin olsun. Burada hemen şunu söylemeliyiz. Cenab-ı Hak daha ilk sözüyle, seçtiği duha vakti ile Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem teselli vermeye başlıyor. Bu kelimeyi sanırım çok zikredeceğiz çünkü diyebiliriz ki Duha suresini böyle sıksak takattür edip damlayacak şey Peygamber Efendimiz'e tesellidir. İşte bu teselliden bizim de nasibimiz vardır dediğimiz için, buna inandığımız için bu sure üzerinde hep beraber şu anda duruyoruz. Cenab-ı Hak Peygamber Efendimiz'e diyor ki, Habibim, ben seni seçtim, sen peygamberliğe başladın, bir inkıta meydana geldi. Evet, bunu ben bilerek yaptım. Sonra yeniden başlıyoruz vahye. Ben sana Cebrail'i göndererek sana kendi kelamımı iletiyorum. Sen de bir mübelli olarak bu işi insanlara aktarıyorsun. Ve bu böyle devam edecek. Ve ben sana işte bu sözü veriyorum. Duha diyerek başlıyorum diyor Cenab-ı Hak adeta. Yani güzel bir başlangıç bu. Günün güzel bir vaktine yemin ederek başlıyor. Bundan sonra senin önünde uzun bir gün var diyor. Birazdan üzerine duracağız. İkinci ayet-i kerime. وَالْلَيْلِ اِذَا سَجَى.
Seca vaktine geldiğinde geceye yemin olsun. Önce duhaya yemin etti. Gündüzün duha vakti demedi. Ama burada gecenin seca vaktine yemin olsun dedi. Oradaki vav da yemin vavı. Seca vakti gündüzün duhası neye tekabül ediyorsa gecenin de secası odur efendim. Sanki böyle yatsı vakti daha yeni girmiş gibi, o vakitte denk geliyor gibi. Yani daha böyle hani gece evet akşam olmuş, güneş batmış, akşam ezanları okunmuş öyle diyelim. Namazlar kılınmış, aradan bir saat kadar hani duhada böyle bir kırk kırk beş dakika vardı ya. Burada da aşağı yukarı böyle bir, bir saat kadar geçmiş. Aşağı yukarı. Gitgide e, hava artık iyice kararmaya devam ediyor. Zifiri karanlığa doğru devam ediyor ama henüz daha o karanlık tam o dip yapmamış öyle diyelim. Yani gece on iki falan olmamış. on bir, on iki, bir, iki falan olmamış. Zifiri karanlık henüz olmamış. İnsanlar evlerine gelmişler. Sükunet içerisinde huzurla artık böyle dinlenirlerken, evet birkaç saat sonra, belki bir iki saat sonra artık böyle istirahat falan geçilecek. Belki bir akşam yemeği, bir böyle aileyle böyle bir muhabbet belki nasıl ifade edeceksek. Öyle bir huzur, öyle bir güzellik vaktine tekabül ediyor diyebiliriz. Seca vaktinin. Evet, Cenab-ı Hak buralara yemin ediyor. O, onu deminden beri hecelemeye çalışıyoruz. Bu iki vakitte de böyle. Birisinde gündüzün başlangıcı, birisinde de gecenin başlangıcı ifade ediliyor. Yani daha gündüz de uzun sürecek, gece de uzun sürecek. Yani Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem daha senin yapacağın çok işler var. Merak etme. Hemen bu iş burada böyle başladı ve bitti diye aklına gelmesin. Öyle bir şey yok. Çünkü aslında bir sonraki ayet-i kerimede bunları konuşacağız. Hemen geçelim o zaman. Oradan devam edelim. مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَى. Rabbin seni terk etmedi, sana darılmadı da diyor. Hani o müşrike kadın şeytanın seni terk ettiği, sana darıldı, artık gelmiyor gibi söylemişti ya. Cenab-ı Hak Aynı o kadının kullandığı kelimeleri burada seçip söylüyor. مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ. Rabbin sana veda etmedi. Rabbin seni terk etmedi. Ve mâ kale, ve sana darılmadı da. Böyle bir şey yok. Aklına bunlar gelmesin. Bu vahiydeki kopukluğun birçok hikmeti vardı. Senin ve insanların, sizin bilebildiğiniz, bilemediğiniz. Belki birkaç tanesini tahmin de ettiniz. İşte onlardan bir tanesini aslında tutturdunuz. Senin vahye olan aşkı şevkini ben tetiklemek için böyle bir şeyi murat buyurdum. Rabbimizi konuşturuyoruz. Böyle bir muradım vardı benim. Şimdi vahiy tekrar başladı. Merak etme. Ben sana, Rabbin sana, öyle söyleyelim artık. Seni terk etmedi, sana darılmadı. Bundan sonra vahiyde herhangi bir kopukluk da meydana gelmeyecek. Ta sen en son güne kadar, vazifeni eda edinceye kadar böyle bir durum bir daha tekrar etmeyecek. Sen artık e, vahyin kapısı hiç kapanmadan hep sana böyle gecede, gündüzde, sen Mekke'deysen orada, Medine'deysen orada, başka bir yere gidersen orada hep böyle vahiy seni takip edecek ve sana ben muradımı, ilahi kelamımı söylemeye, Cebrail vasıtasıyla seninle konuşmaya ve tabii ki elbette dolayısıyla insanlarla konuşmaya devam edeceğim diyor Cenab-ı Hak. Evet, Rabbimiz Cenab-ı Hak Peygamber Efendimiz'i bırakmamıştır, onu terk etmemiştir, ona darılmamıştır. Vahiydeki kesinti Peygamber Efendimiz'i çok üzmüştür. İster istemez insan olarak morali bozulmuştur. Belki uykuları kaçmıştır. Belki kendisini suçlamıştır. Acaba benden mi kaynaklandı? Bir yerde bir hata mı yaptım acaba diye belki kendisini muhasebeden geçirmiştir. Belki kesintinin böyle bir yönü de vardır. Peygamber Efendimizin böyle kendisini böyle bir muhasebeye tabi tutması yönü de belki vardır. Ama ondan sonra bunların, bu ayetlerin nazil olarak Rabbin seni terk etmedi, sana darılmadı da merak etme denmesi onun gönlüne nasıl böyle bir moral olmuştur, nasıl böyle e, mutluluklara, böyle saadete gark olmuştur. Evet, başımıza sıkıntılar gelebilir. Beşer şaşar.
Hepimiz küllün nâsi hattâun hadisin ifadesiyle bütün insanlar hata ederler, hata ederiz. Hiçbirimiz melek değiliz. Bizden kaynaklanan arızalar, kendimizle veya etrafımızla alakalı veya tamamen Cenab-ı Hakk'ın bir muradı olarak bir hastalık, bir musibet elbette gelebilir. Bu dünya dar-ı meşakkattir, dar-ı elemdir. Bunlar olacaktır. Sınanıyoruz burada. Test olunuyoruz burada. En kısa ama en büyük hakikatlerden bir tanesi. Hiçbir zaman, evet bütün bunlar kabul ama hiçbir zaman Cenab-ı Hakk'a karşı hüsnü zannımızı kaybetmemek durumundayız. Rabbimiz bizi hiçbir zaman bırakmayacak. Rabbimiz bizi hiçbir zaman terk etmeyecek. O hiçbir zaman bize darılmayacak. Öyle gibi gözüken olaylar olabilir. Bu ayetlerden bu dersi çıkartıyoruz. Sakın diyor Cenab-ı Hak bize. Ben sizi terk etmeyeceğim. Size zaten darılmayacağım. Ama yeter ki biz ona olan hüsnü zannımızı kaybetmeyelim. Başımıza gelen her bir musibette birçok murat, Cenab-ı Hakk'ın muradının, takdirinin olabileceğini unutmayalım. Ve o dezavantaj gibi gözüken mevzuları avantaja, fırsata çevirmeye gayret edelim. Rabbimiz hiçbir zaman bizi bırakmayacak. En kötü durumlarda bile ama burada ama ötelerde muhakkak onun karşılığını verecek. Yeter ki biz ona karşı yanlış bir duygu, düşünce, söz ve davranış içine girmeyelim. Ona olan hüsnü zannımızı hiçbir zaman kaybetmeyelim. İnşallah Duha suresine devam edeceğiz efendim. Bir sonraki programda görüşmek üzere.